Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye tehdit etti. Füzelerimiz vuracak dedi. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan geçen hafta görüştüm diyerek açıkladı. Yunan hoplamasın mı? Başkan Erdoğan Mardin'de Türkiye Yüzyılı programı kapsamında gençlerle bir araya geldi. Başkan Erdoğan Yunanistan'da korkuya neden olan Tayfun füzesiyle ilgili son dakika açıklaması yaptı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Mardin'de bir otelde düzenlenen Türkiye Yüzyılı Değerin Yüzyılı programına katılarak konuşma yaptı. Türkiye'nin dünyada büyük yankı uyandıran füzesi Tayfun'la ilgili Erdoğan, Tayfun füzesi menzili 560 kilometre olarak açıklandı. 560'ı bile yeterli bulmuyoruz. Geçen hafta bir görüşme yaptım. Nedir dedim nihai durum? Dediler ki biz 1000 kilometreyi yakalayacağız dediler. Bir gencin Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunu hatırlatması ve Yunan medyasının Türkiye'deki teknolojik gelişmeleri yakından takip ettiğini belirtmesinin ardından sizce oluşan teknolojik gelişmelerden korkuyorlar mı sorusuna Erdoğan şu yanıtı verdi. Korkuyorlar tabii. Bize ne dediler? Çılgın Türkler. Ne dediler? Çılgın Türkler geliyor. Hele hele bir de Tayfun füzesi menzili 560 kilometre olarak açıklandı. 560 kilometreyi bile yeterli bulmuyoruz. Geçen hafta bir görüşme yaptım. Nedir dedim nihai durum? Dediler ki biz 1000 kilometreyi yakalayacağız. Şimdi tabii bunu duyunca Yunan hoplamaz mı? Ege'de bazı çılgınlıklar yaptılar. Bizimkiler de gerekeni yaptı. Yapma işte, rahat dur. Bizimle uğraşma. Bizim sizinle Ege'de dalaşma diye bir şeyimiz yok. Buna geçmişte hep it dalaşı derlerdi. Arkadaşlara dedim ki bu ifade çok çirkin. Eğer rahatsız durmazlarsa gereğini yaparsınız. Aynı gencin bir gece ansızın gelebiliriz sözünü anımsatması üzerine Cumhurbaşkanımız Erdoğan o kadar. Gencimiz yetişiyor işte. Bak ne diyor, bir gece ansızın gelebiliriz. Sizin gibi gençlerle beraber evvelallah biz o birilerine bir gece ansızın gelebileceğimizi gösterdik ve göstereceğiz ifadelerini kullandı.